Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ertuğrul'la böyle kaydırağımızla bu küçük topları kaydıracağız. Hadi gel Ertuğrul. Al bu topları.
Alalım gel. Hadi gel. Koy yere, yere koy.
Kaydı. Toplarımız döktü Ertuğrul.
Yere düştü.
Hepsini kaydırın. Kaydırın hepsini topların.
Attı, attı. Hadi aşağı kaydır, aşağı kaydır. Uy.
Atalım ya.
Ve toplarımız kayıyor.
Hadi at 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 at. Uy.
Vay, kutuyu da attı Ertuğrul. Hemen onu alayım ben.
Sıçtı. Ama bu sefer kutuyla kaydıralım. Ve gitti.
Yakaladım.
Ver, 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 ver. Hadi.
Hadi o da kaydırsın.
Hadi koy koy koy. Hadi bu sefer
Allah. Kutuyla kaydır Ertuğrul.
Kutuyla kaydır. Tamam. Hopla, hopla. Hadi hadi hadi.
Dök dök dök, hepsini dök Ertuğrul. Ertuğrul, hepsini dök aşağıya. Hepsini dök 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 dök. Yakala Ertuğrul, yakala yakala, topları yakala Ertuğrul. Yakala Ertuğrul.
Şimdi sallanıyoruz hep beraber.
Evet. Sallanıyoruz değil mi hep beraber?
Çok eğlenceli bunlar.
Evet, parka geldik.
Gel. Şimdi parka geldik. Oynuyoruz hep beraber.
Evet.
Hep beraber sallanıyoruz, oynuyoruz. Hayır.
Aa, top yağmuru geldi üzerlerine.
Top yağmuru geldi.
Rengarenk toplar yağdı üzerine bunların.
Evet. Değil mi Ertuğrul?
Baba gel. Toplar kaydı.
Hepinize bay bay Ertuğrul.
Bay bay. Bye.